Belçika Spa'dan, efsanevi pistten herkese merhabalar sevgili Formula 1 severler.
Based in the magnificent Ardennes countryside, Spa hosted its first Grand Prix back in 1925.
Sezonun ikinci yarısına Belçika Spa ile ikonik pistle başlıyoruz.
This historic track is loved by drivers and fans alike.
Bir aylık aranın ardından Formula 1 heyecanı Spa ile devam ediyor olacak.
So it's welcome to the Belgian Grand Prix.
Bugün Mercedes pilotu Lewis Hamilton'la son sıradan yükselmeye çalışacağız.
Spa-Francorchamps today, a circuit that spans 4.35 miles. There are tons of elevation changes along the way too.
Bu efsanevi ikonik pistte bakalım kaçıncı sıraya kadar çıkabileceğiz.
19 corners making up this circuit, with 9 of those to the right and the remaining 10 to the left.
Yine bu hafta sonuyla ilgili podyum beklentinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın bu şekilde.
This track is a great one for fans of pure speed. The average lap speed comes close to a whopping 119 corners making up this circuit, with 9 of those to the right.
Bakalım kim doğru tahmin edebilecek bu haftaki podyumu. İşte pistin düzeni. 2 DRS düzlüğü var. Geçiş yapmak oldukça kolay.
And as always, a man with plenty of racing experience joins me in the commentary box.
Özellikle Kemmel düzlüğünde rahat bir geçiş imkanı var. Bu pisti anlatmaya gerçekten kelimeler yetmez.
Today it's Anthony Davidson. Tell me, Ant, you're no stranger to surviving the melee of turn one.
İnanılmaz bir pist. Tek kelimeyle olağanüstü.
So how do you keep out of trouble when there's so much going on around you?
Her zaman burada keyifli yarışları görmek mümkün.
Well, the throttle goes both <laughs> ways, Crofty.
Kuru zeminde olsun, yağmurda olsun, her anlamda seyir zevki en yüksek pistlerden birisindeyiz.
You've got to have the discipline not to try and win the race on the first lap. So always be prepared to lift early and
Dünyanın en iyi yarış
Valtteri
give those
pistlerinden birisindeyiz.
Bottas lines up on pole position, and P2 goes to Daniel Ricciardo, a strong showing from the Australian.
İşte grid'e bakıyoruz. Valtteri Bottas takım arkadaşımız polde. Yanında Ricciardo'yu görüyoruz.
As we continue through the rest of the grid today, we have Verstappen, Perez, Lando Norris, and Vettel, Stroll, Fernando Alonso, Leclerc and Carlos Sainz, Gasly, Ocon, Yuki Tsunoda and Raikkonen, Giovinazzi, Russell, Nikita Mazepin and Mick Schumacher, Latifi and Lewis Hamilton rounds off the grid.
Gerçek hayatta göremeyeceğimiz bir durum. Ricciardo bu kadar formda değil. 3. ve 4. sırada Max Verstappen ve Sergio Perez. 5. sırada Lando Norris'i görüyoruz. 6. sırada Sebastian Vettel, 7 Stroll, 8 Fernando Alonso, 9 Charles Leclerc ve 10. sırada Carlos Sainz. İlk 10 bu şekilde sıralanmış ve Kimi Raikkonen bu pistteki en başarılı isimlerden birisi. Bakalım bugün puan alma şansı olacak mı? Alfa Romeo pilotunun ve Goat Latifi'nin yanında start alıyoruz Lewis Hamilton'la beraber.
That's it then, it's time to go racing as we head to trackside.
5 kırmızı ışığı bekliyoruz. Spa'da, Belçika Spa'da efsanevi ikonik pistte yarışa start veriyoruz. Çok iyi bir şekilde öne doğru atılmış olduk. Mick Schumacher'e karşı geliyoruz. Mazepin iç tarafta, dış taraftan frenleyeceğiz. İçeriye doğru dalmış oldu Haas pilotları. Mazepin La Source virajına ölüm dalışı yapmış oldu. Şu anda öne doğru geçti ama Esteban Ocon ve Tsunoda ile Oruç'u tırmanacak. Bu arada ön tarafta Mick Schumacher, Raikkonen, Latifi üçlüsü Oruç'a doğru tırmanıyorlar ve kaza yaşandı, inanılmaz. Önümüzde büyük bir kaza yaşandı ve Mick Schumacher arada tost olmuş oldu. Ön kanadı tamamen parçalandı. Genç pilotun ve pite gelmek zorunda kalacak. Ön taraftaki Raikkonen savunma yapmaya çalışsa da dış taraftan geliyoruz. Mazepin'i de geçmek üzereyiz şu anda. Hem Haas'ı hem de Alfa Romeo'yu böylelikle Esteban Ocon ve Yuki Tsunoda ikilisi önümüzde. Yapay zekanın en hızlı olduğu bölüm 12. virajdayız.
Burada gerçekten bu sene çok hızlı bir yapay zeka var. Esteban Ocon Tsunoda'ya karşı içeriden kendisini göstermiş oldu. İkinci sektörün sonlarına doğru gelirken avantajlı konumda olacaktır. Esteban Ocon'a karşı dış taraftan geliyoruz. İkinci sektör sonunda Ocon'u geçmiş olduk. Alpine pilotunu geçiyoruz. Önceki yarışın galibi Esteban Ocon'u geride bıraktık. Şimdi Yuki Tsunoda'ya karşı geliyoruz. AlphaTauri ile Mercedes savaşı ama çok uzun sürmedi. Şimdi önümüzde şahlanan atlar Ferrari pilotları olacak. Leclerc'in hava koridorunda İspanyol pilot. Son şikanda bas stop şikanında içeriden dalıyoruz. İki Ferrari'yi birden geçmek üzereyiz. Şimdi son virajda dış taraftaki yol tutuşu avantajıyla Leclerc'e karşı geleceğiz. Valtteri Bottas ilk turu lider olarak tamamladı bu arada. Çizgiyi geçtiğimiz anda Charles Leclerc'in önündeyiz.
You're in the top 10 now. Keep it up.
Bir sıra daha kazandık ve ikinci turun sonunda puan barajındayız. Fernando Alonso'nun peşine takılacağız. Lewis Hamilton ve Fernando Alonso Macaristan Grand Prix'sinde dillere destan bir mücadeleye girmişti. Şimdi çok daha kolay bir geçiş olacak gibi. Alpine motoru çok fazla direnme şansına sahip değil. Mercedes'le beraber geliyoruz. İç taraftaki çizgi avantajı bizde olacak. İlk sektör sonlarına doğru daha geç frenajla çok zorlanmadık Alonso'ya karşı. Pierre Gasly sıradaki hedef. Sonrasında Sebastian Vettel var Macaristan Grand Prix'sinde. Aracında yakıt kalmadığı için diskalifiye olmuştu. Gasly'ye karşı dış taraftan bir kendimizi gösterdik ama Mazepin'i geçtiğimiz gibi geçemedik. Bu sene yüksek hızlı virajlarda yapay zeka çok hızlı. Neredeyse 2020 araçlarını kullanıyorlar gibi. İkinci sektörün sonlarına geliyoruz. Esteban Ocon'u burada geçmiştik. Hava koridorundan faydalandık. Bu kez içeriye doğru dalıyoruz. Önceki geçişimizde dış taraftan geçmiştik ve ikinci sektör sonunda diğer bir AlphaTauri pilotunu geride bırakıyoruz. Şimdi Sebastian Vettel'in peşine takılacağız. Güzel bir yükseliş gerçekleştirdik. Ters lastik yapmıyoruz çünkü biraz daha avantajlı olmak istedim yarışın başında. Ve oldukça iyi bir şekilde yükseldik. En kötü ihtimalle 5. veya 4. olmamız şart. Bu arada Ferrari kariyerindeki Ferrari'den sonra Mercedes'in aracı ilaç gibi geldi. Gerçekten frenajı, dönüşü ve dengesi yağ gibi resmen.
Okay, DRS is now available.
Çok dengeli bir araç söz konusu Mercedes'te. Son sektörde en iyi derece. Sebastian Vettel ve Stroll ikilisi. İki Mercedes motorlu araç Aston Martin'ler önümüzde. Orucu tırmandıktan sonra bir drag yarışı söz konusu olacak muhtemelen. Çünkü Vettel de takım arkadaşı Stroll'den DRS alacak. Çok yakınız Vettel'e. Bindelik dilimlerle önümüzde sadece. DRS'yi açıyoruz. Dışarıya doğru geçecektik ama son anda dışarıya geçen bir Vettel gördük. İç taraftayız. Aston Martin'e karşı Mercedes ve ilk sektördeki en iyi dereceyle Sebastian Vettel'i çok zorlanmadan geride bırakıyoruz. Şimdi takım arkadaşı Stroll'ün peşine takılacağız.
Nice work, that brings you up a place.
İlk sektörde en iyi dereceye sahibiz. Bakalım en hızlı zaman derecesini alma şansımız olacak mı? Sonrasında Sergio Perez ve Lando Norris ikilisi var. Üçüncü turun son sektöründeyiz. Stroll'e karşı geliyoruz. Hava koridorundan faydalanmış olduk. Şimdi içeriden kendimizi gösteriyoruz. Çok tehlikeli anlar, biraz körbe taşmış olduk. Aston Martin'e karşı boşluk verdiğimizden emin olmak istedim. Bas stop şikanında biraz daha geç frenaj yapacaktım ama Stroll'den karşı atak çabası var. Son şikanda iyi bir çekiş yakalıyoruz ve Stroll'le yaşadığımız sıkı mücadele sonrasında Sergio Perez'in peşine takılacağız.
We're approaching the pit window. He'll be on mediums.
Bu arada gelecek diğer F1 2021 videolarını ve F1 haberleriyle ilgili videoları kaçırmamak adına kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız yeni videoları kaçırmamış olursunuz. Sergio Perez'in hava koridorundayız. Çok zorlanacağımızı sanmıyorum. Red Bull pilotuna karşı içeriye doğru son anda geçmiş oldu. Şimdi dış tarafta körbe kadar taştı. Meksikalı pilottan agresif bir savunma görüyoruz. Bus stop şikanında şimdi iç taraftaki çizgiyle daha avantajlı olacağız. Son şikanda iyi bir çekiş yakalamaya çalışıyoruz ve Sergio Perez'i DRS ile beraber geride bıraktık diyebiliriz. İlk virajda geç frenaj geldi. Karşı atak çabasında bulunduğunu görmek güzel. Fakat Sergio Perez'in fazla bir şansı yok. Özellikle Mercedes motoruna karşı oyunda pek bir şey yapamaz. Çünkü Honda motoruna göre Mercedes motoru çok daha kuvvetli. Kariyer modunda da bunu sık sık görüyoruz. Şimdi sıra Lando Norris'te. İki İngiliz pilotun savaşına tanıklık edeceğiz. 5. turun sonlarındayız. Hava koridorundayız ve McLaren'in vites kutusundayız şu anda. Çok yakınız. Genç pilota karşı. Biraz ayağımızı gazdan çekmek zorunda kaldık ki temas yaşamayalım. Bus stop şikanında içeriye doğru dalıyoruz ve 4. sıraya çıkıyoruz böylelikle. Max Verstappen ve Valtteri Bottas şu anda pite geldi.
Valtteri is in for his stop.
Biz ise 6. turda pit yapacağız.
We want to pit this lap, so push now.
Ricciardo 4 saniyelik farkla önümüzde. Bakalım podyuma çıkma şansımız olacak mı? Güzel şekilde yükseldik ama sonrası büyük bir merak konusu. Ayrıca son videolarımızda 1000 beğeni sayısını yakaladığımızı görmek mümkün. Yine bu şekilde 1000 beğeni alabilirsek gayet güzel olur. 6. turun sonunda pite geliyoruz ve orta hamura geçiş yapacağız.
Söz Mercedes mekanikerlerinde. 2.8 saniyelik pit stop servisiyle pit yoluna çıkmış olduk. Biraz Aston Martin pilotu Stroll'ün gelişinde zaman kaybettik ama çok dramatik bir kayıp olmadı.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Önümüz açık olarak pitten çıkmış olduk. Ricciardo, Verstappen ve Bottas üçlüsüne yaklaşmaya çalışacağız. Sergio Perez çok yakın bu arada. DRS avantajına sahip pit çıkışında oldukça yakındı.
The underbody's taken a little damage.
Bu arada Jeff aracımızın gövde kısmının hasar aldığını belirtti.
Watch out for it.
2021 oyununda gelen bir özellik. Dinamik ve gerçekçi diyebileceğimiz bir hasar sistemi var oyunda. Geçtiğimiz sene 2020 yılında Lewis Hamilton çok kolay bir galibiyete ulaştı. Çok zorlanmadı.
Remaining.
Mercedes'in 2020 aracı inanılmaz seviyede olduğu için çok zorlanmadı.
Some information on Stroll. They seem to have an issue.
İngiliz pilot pole aldı ve sonrasında arkasına bakmadan yarışı kazandı. Ve en hızlı tur. Son sektörde güzel bir gelişim sağladık. Spa'da yapılan 2020 yarışında bence haftanın yıldızı Ricciardo'ydu. Biraz şansı olsa Renault ile beraber podyuma çıkma olasılığı çok yüksekti. O hafta sonu Renault oldukça hızlıydı. Ve son turdayız. Bus stop şikanına gelmiş olduk. Çok fazla yaklaşamadık ne yazık ki. Max Verstappen'e karşı en fazla 2 saniyelik farkı gördük, sonrasında tempoyu düşürmüş olduk ve yarışı 4. sırada tamamlıyoruz.
All right, race over.
Son sıradan başladığımız yarışta gayet keyifli, güzel bir yarış tamamlamış olduk.
Take care of the car on the way in.
7 kez dünya şampiyonuyla, şampiyona lideriyle yarışı 4. sırada tamamladık.
Great race then, and what a magnificent victory here at the Belgian Grand Prix.
2017'de burada galibiyete ulaştı. 2020 yılında da tabii ki kazanmıştı.
Anthony Davidson, how do you think they were able to set themselves apart today?
İşte Ricciardo ve Bottas. Valtteri Bottas adına önemli bir yarış olurdu eğer ki burayı kazansa.
Well, tyre management probably played quite a large role in the outcome of this one.
Çünkü sözleşme konusunda George Russell'la beraber büyük bir savaş içerisinde karar verme yetkim olsaydı George Russell'ı 2022 yılında Mercedes koltuğuna getirirdim.
And I can see the drivers starting to approach the podium for the victory celebrations. A real team victory today. Everybody played their part. Congratulations then to Mercedes, your race winners today. Focus on the driver of the day, Anthony Davidson.
En hızlı zaman derecesiyle hafta
Who do you pick?
It's got to be Lewis Hamilton.
sonunu 13 puanla kapatmış olacağız.
I mean, he pulled off some impressive feats out on the track today, even by his standards.
Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik.
Well, Ant, an end to another fantastic.
Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu şekilde dediğim gibi yeni videoları da kaçırmamış olursunuz. Podyum beklentinizi yorumlar kısmına bekliyorum ve videoya beğeni atmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarım, Instagram ve Twitter hesaplarım da açıklama kısmında mevcut. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.